Merhaba arkadaşlar, rehbeyz kanalına hoş geldiniz. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Burada ne işim var? Diğer rehber kanalım nerede? Ne oluyor? Hepsini bu videoda kısa bir şekilde açıklayacağım. Diğer rehber kanalımı bıraktım arkadaşlar. O rehbeyz kanalımı bıraktım ve bu kanala geçtim. Bunu yapmamın tek sebebi, arkadaşlar, artık ben işi ciddi bir şekilde yapmak istiyordum. İleriye dönük, geleceğe yönelik şeyler yapmak istiyordum ve bunun için daha güzel ekipmanlara ihtiyacım vardı. Daha iyi bir kamera olabilir, green screen olabilir, ışıklandırma olabilir ve bunların hepsini sağladım şu anda. Şu anda yeni kameramla çekim yapıyorum. Sağımda solumda ışıklar var ve şurada da green screen var. Oyun videolarımda kullanmak üzere. Kısaca daha güçlü bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde geri döndüm ve cidden kendime ve sizlere inanıyorum. Bunu yapabiliriz. Daha hızlı gelişebiliriz. Yaptığım işleri beğenmiyordum önceden ve istediğim kaliteye şu anda ulaştım aslında. Peki bu videoyu neden çekiyorum? Normal bir oyun videosu çekerek de YouTube'a giriş yapabilirdim ama benim amacım bu değil. Benim amacım sizlere danışmak. Ben bu kanalı açtım ama bu kanalda neler olacak? Emin olun bu sorunun cevabını bilmiyorum. Ne videosu çekeceğim, ne içerikleri yapacağım, emin olun bilmiyorum. Bu yüzden sizlere danışmam lazım ve yorum kısmında lütfen belirtin. Bu kanalda ne tür içerikler olsun? Ne tür içerikler istiyorsunuz? Oyun eğlence içerikleri olacak. Tamam, onda tamamız. Onda hemfikiriz ama benim sormak istediğim şey aslında şu yani. Nasıl bir oyun içeriği istiyorsunuz? Nasıl bir eğlence içeriği istiyorsunuz? Neler görmek istiyorsunuz? Mesela Among Us mı görmek istiyorsunuz? PUBG Mobile mi görmek istiyorsunuz? Veya saçma sapan böyle çıldırdığımız, milleti güldürdüğümüz eğlence videoları mı istiyorsunuz? TikTok videoları izleyip dalga geçtiğimiz videolar mı? Ne istiyorsunuz? Yorum kısmında belirtin. Ve en önemlisi de artık Twitch'te de yayın açıyorum ve Twitch kanalımı bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Discord linkimizi de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Discord'a gelirseniz de mükemmel şeyler olur. Mesela Among Us mı oynayacağız? Adam mı eksik? Hemen hızlı bir şekilde Discord sunucumuzdan Among Us oynayan, Among Us etiketi bulunan kişilerden birisini alıyorum. Discord'daki insanlara soru sorarak video mu çekeceğiz? Bununla ilgili de yine sizlere danışacağım ve yine Discord'daki insanlara kullanacağım. Evet arkadaşlar, hemen hemen söyleyeceklerim bu şekilde. Yani farklı bir şey gelmiyor aklıma çünkü bir giriş videosu nasıl olur inanın hiçbir fikrim yok. Çünkü 3-4 senedir YouTube videosu çeken birisi olarak giriş videosu hiçbir zaman yapmadım ama bu sefer yapıyorum ve sizlerden ilk kez bir şey istedim. Ne tür içerikler görmek istiyorsunuz? Videonun açıklama kısmında, yorum kısmında bekliyorum. Açıklama kısmında bekleyemem, açıklamayı ben düzenliyorum. <laughs> Açıklama nereden çıktı bilmiyorum ama yorum kısmına yazabilirsiniz. Son olarak da kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve bu videoya like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalımızın hızlı bir şekilde yükselmesi için etkileşimin artması lazım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.